Evet arkadaşlar, şu anda Bursa'ya doğru gidiyoruz. Bakalım Bursa'da ne yapacağız, o zaman Bursa'da görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda Bursa'ya geldik.
Anne bak, kaplumbağa.
Şimdi Ulu Cami'ye doğru gidiyoruz. O zaman Ulu Cami'ye gelince, şimdi Ulu Cami'ye gelince çekerim de çekiliyorsa çekerim, çekilmiyorsa çekmem. O zaman sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi caminin yakınlarına geldik. Şimdi camiye doğru gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda camideyiz. Arkadaşlar, bu caminin ismi Ulu Cami. Değişik bir cami. Şöyle ortada havuz var.
Evet arkadaşlar, şu anda Kozahan'dayız. Arkadaşlar şöyle yapayım. Kozan şeymiş. Benim annem söyledi. Yolculuktan gelenler buralara gelip, Kozan'a gelip buralarda ev kiralıyorlarmış. Evet arkadaşlar, Bursa'yı tamamen olmasa da bazı yerleri gezdik. O zaman görüşürüz.